Sizlerle beraber gece görünmesi yerlere giriyoruz. Part bilmem kaç bir. Part 1. Part başlattık. Arkadaşlar şurada şuna bir arkadaşım. Şu anda şuraya gireceğiz. Arkadaşlar bakın. Bir saniye. Allah'tan ışığı yanıyor. Nasıl kim kaç? Arkadaşlar ananı satayım.
O ne lan?
Ekrana yansıdıysa yansıdı bilmiyorum da. Bir anda karşıdan simsiyah bir şey gözüktü lan. Gel gidin gidelim gel.
Ben altıma yapar ya.
Sen önden gir oğlum. <laughs> Sen önden gir. Arkadaşlar bir de kullanılmıyor. Şöyle baksanıza. Yan tarafta dur dur. Bir şey göstereyim. Şurada iflas etmiş bir tane köfteci var. Köfteci diyorum. Yufkacı var. Gir kanka önden gir. Önden gir. Bir saniye. Arkadaşlar şurada galiba karşıda kalıyor. Merdivende, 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 merdivende. Bir saniye, bir saniye. Evet arkadaşlar bakmaya gidiyoruz şu an. 2 dakika telefonum çaldı da. Orada uçak var. Bilmiyorum orayız. Uçak. Uçak var. Bir saniye. Dur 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 dur. Dur oğlum dur. Yavaştan git. Git bakayım. Top oynuyorduk. Burayı keşfettik. Lan! Lan! Ne oluyor? Arkadaşlar. Bir saniye, bir saniye. Evet, Bismillahirrahmanirrahim. Muhammed Resulullah. Ne oluyor lan?
Kanka gitti lan. Az önce biri bulmaya çalıştı.
Oğlum kim lan? Gel gel. Arkadaşlar. Nasıl giriyor? Arkadaşlar kamerayı alamadım. Orada. Orada. Oğlum. Yemyeşil biri. Nasıl biriydi?
Vay.
Yeşil renk miydi? Benim gördüğüm yeşildi bir de siyah.
Yeşil. Yüzü yeşildi. Altı turuncuydu.
Oğlum.
Göze böyle.
Gel.
Oğlum altını göstermeyin ha.
Arkadaşlar şurada çatısı var. Ananı kim?
Bakın.
Işık.
Bu ev lanetli mi ne ya?
Arkadaşlar bakın şurası var bir de.
Bu ev lanetli.
Ananı satayım. Ananı satayım orada. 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 Orada.
Bizim kafamız içeride kaldı.
Oğlum. Arkadaşlar.
Yulafçı Mehmet.
Dur dur oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşlar o kadar net aldım ki. Yani görmeyen de kördür. Bir saniye. Bir saniye. Allah'ım inşallah oradadır oradadır. Bir saniye bakayım. Şuraya odaklayayım. Orada mı? Ananı satayım.
Şurada bir şey var. Şurada ne?
Ananı satayım.
Bir saniye. Oğlum o mu?
Ben siyah gözüküyor ama ben altın turuncu görüyorum.
Bir saniye bakayım. Oğlum arkadaşlar poşette birisi var. Poşette birisi vardı lan.
E burada kimse yaşasa var ya.
Arkadaşlar bir dua edin işinizden bize lan. Bakın şöyle bir tane mahalle ya. Mahalle şöyle. Evet arkadaşlar bir saniye girip kontrol edip geleceğiz. Arkadaşlar şu anda arkadaşımla konuştuk ya. Yani içeridekinden nasıl ışığı aç oğlum, ışığı aç. Gelirse falan. Arkadaşlar. Allahu Ekber. La ilahe illallah. Muhammed Resulullah. Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Bismillah. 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 Çınar. Oğlum ne oldu?
Oğlum beni yanına çekmeyeceğiz. Şöyle yaptı direkt.
Oğlum.
Şöyle yaptı.
Oha. Arkadaşlar böyle bir şey nasıl Kanka girsene gene.
Yok oğlum ya.
Belki çeker gene de. Oğlum ama dikkatli ol, bir yere tutun çekerse.
Oğlum sen de
Git dur. Evet arkadaşlar arkadaşım gidiyor. Onun Allah Allah Allah. Oğlum bana da bir şeyler oluyor lan. Oğlum çocuk kaç oldu? Bir saniye. Bir saniye, bir saniye. Köşeden bakmam lazım. Bir saniye bakayım arkadaşlar. Lan. Lan. Ananı satayım. Lan sesler geliyor. Allahu Ekber. Allahu Ekber. Ananı satayım. İçine mi giriyor lan? Bir anda kalk. Ananı satayım. Bir an kalkarsa altıma sıçarım arkadaşlar. Bir anda kalkıp bana doğru koşarsa altıma sıçarım. Evet arkadaşlar şu an ananı satayım. Arkadaşlar oğlum nasıl kovaladı lan? Şu an gene bakacağız. Allah'tan dışarıya doğru çıkmadı. Çıktı beni kovaladı derim. Şuraya. Oğlum. Arkadaşlar. Arkadaşımın nasıl gelme. Gelme lan. Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Arkadaşlar. Oh. Şurada bakın bakın. Şu şekilde. Ah. Oğlum. Ne oluyor? Ne oldu? Çınar. Çınar. Arkadaşlar. Arkadaşımın ruhunu bedenini geçirdi bu arada. Arkadaşımı görürseniz ananı. Lan. Lan. Üç. Arkadaşlar gidiyorum şu an. Şöyle. Arkadaşım bakın kimse yok. Kapının arkasında. Şu anda şöyle. Anne. Lan bir şeyler oluyor. Aa. Gülü gülü. Lan. Arkadaşlar videomuz bu kadardı. Gebereceğiz yoksa. Allah. Evet arkadaşlar. Şu anda geliyor. Arkadaşlar beni göremiyor burada. Şu anda kapının önünde. Evet ama kapı var. Şurada jelatin kapı. Beni göremiyor. Yırtı bile yırtılmıyor. Arkadaşlar çok korkuyorum. Şu anda şöyle. Bir saniye bir. Arkadaşlar çok korkunç. Oğlum. Oğlum. Ben buradan çıkacağım. Ama evet arkadaşlar şu an burada. Ben ne yapayım? Yani elim ayağım titriyor arkadaşlar, baksanıza. Şöyle falan oldu oğlum. Korkunç. Lan. Ne ara gitti? Bir saniye çıkayım. Aşağıda mı? Yok. Yukarıda mı? Yok. Bir saniye çıkalım. Ay. Ne oluyor lan?
Kanka iyi misin?
Ah. Oğlum ne oluyor? Arkadaşlar oğlum.
Kanka gel şuraya.
Bir an kendimi şurada buldum lan. Kanka oğlum daha demin senin aynı tipinden birisi geldi bana yumruk attı, burada bayılttı. Beni kaç sefer oldu aşağıdan kovaladı oğlum.
Kanka sana bir şey demem lazım. Oradaki gözleri şey var ya, o benim ikizim. Kötü ikizim.
Nasıl lan?
Annem öldüğünden büyüğü içine cin başladı. Herkesi öldürmeye başladı. Seni bile öldürecek. Beni de öldürmek kabul.
Kanka peki bunu nasıl oldu? Geç şuraya oğlum, bir anda gelir lan.
Kanka sen bir anda kayboldun ya. Ne oldu bir anda? İkizin geldi, beni korkuttu. Kanka ben bari bakayım şuraya ya. Şuraya çıkayım bir saniye bakayım. Ananı satayım. Kanka kötü ikizim burada. Kanka. Ananı satayım. <laughs> Buraya giremiyordu. Allah'tan buraya giremiyordu, bir saniye. Kanka oğlum sen gördün mü?
Aslında tuzak. Hı.
O bizi nasıl pusacak oğlum?
La bu da mı?
Oğlum burada. Buradaydı daha demin.
Oğlum nereye gitti bu şerefsiz ya? Onu iyi yapmamız lazım.
Kanka iyi yapmamız lazım da sen de mi beynini yitirdin? Oğlum adam 2 dakikada şimdi gelirse bizi yer. Kanka yeniden geldi oğlum, görmüyor musun?
Evet kanka.
Oğlum şimdi aşağıdaydı, görmüyor musun? Bak aşağıya. Bak aşağıya.
O ne? O ne lan?
Geliyor mu? Geliyor mu oğlum?
Oğlum elinde. Oğlum o yumruk ne lan?
Evet arkadaşlar. Kankam dedi ki yumruk yaparak geliyor. Ve yumruk yaparak mı? Yumruk yapıyor, bir saniye. Bir saniye. One. Saklandım arkadaşlar. Bizi şu anda burada göremiyor. Göremez.
Yıllar olsun lan Ahmet. Elimi geçirsen var ya. Elimi geçirsen var ya.
Arkadaşlar.
Onu cehenneme yollayacağım.
Şu an burada. Oğlum.
Hem de ellerimle.
Şu anda şurada.
Ya bu çoraplarda büyümüş neyse onu birisine batıracağım.
Ananı satayım.
Ama bu
Ananı satayım.
nefret ediyorum ondan.
İyi ikizi nerede?
Pis. Pisiz pis. Dünyaya kötülük hakim olacak. Dünya kötüdür.
Araba. Geç araba. Araba geç araba.
Biz kötüyüz biz. En büyük.
Bir saniye ben karşıya uçup geleceğim. Kanka. Benim başım dönüyor. Bana yumruk attı. Kanka.